Türk Devletleri Teşkilatı Kuzey Kıbrıs'ta toplanma kararı aldı. Türk Devletleri Teşkilatı'ndan bazı üye ülkelerin Avrupa Birliği ile tepki çeken anlaşması sonrası önemli bir adım geldi. Aksakallar Konseyi'nin 17. toplantısının Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde düzenlenmesine karar verildi. Toplantı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ev sahipliğinde 1-2 Mayıs tarihlerinde yapılacak. Geçtiğimiz hafta Avrupa Birliği ile yapılan anlaşmayla Kuzey Kıbrıs'ı tanımayacaklarını ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminde elçilik açacağını açıklayan Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan, Tacikistan ve Özbekistan toplantı sonrası alınan kararıyla dikkatleri üzerine çekti. Biz de 5 Türk devletinin kararı hakkında düşüncelerini vatandaşlara sorduk.
Şimdi şöyle, biz Türkiye Cumhuriyetler olarak hepsine kardeş diyoruz. Kardeş kardeşe gazık atar mı? Onlar bize bir gazık attı. Pazara çıkan bir şeyin, malın da insanın da bir alıcısı vardır. Yani bunlar pazara çıkmışlar. Şimdi Amerika'nın oyunu bu. Yani şöylekten Kıbrıs'ta Türkiye'yi dışlama süreci başlamış yani. Çünkü attıkları imza ne? Türk askerinin orada işgalci olduğunu imza attılar. Şimdi ne demek bu? Türk askeri yarın diyecekler buradan çekilsin. Yani Kıbrıs'ı yiyecekler de nasıl yiyeceklerini hesaplıyorlar. Kardeş deden ülkeler ayrılmış, sağa karşı bir tavır almış. Demokrasinin olmadığı ülkelerde insanlar satılırlar. Türkiye Cumhuriyetler'de Allah hidayet eylesin. Yani onlar da inşallah demokrasiye kavuşurlar. Neye satıldıklarını, niçin satılabilirler. Çünkü bugün Kıbrıs'ı Türkiye'ye karşı satanlar yarın kendi ülkelerinde neler satarlar. Ve olacağı da o yani. Tarih tekrardan ibaret.
Satlık insana ben bir şey diyemem ki. Bu insanlar satılmış insanlar.
Evet.
Biz onlara canımızı verdik. Yeri geldiği zaman savaşa gittik.
Evet, Türk Cumhuriyetleri.
Savaş tabii ki, tabii ki İHA'larla, SİHA'larla, canımızdan, bedenimizden.
Azerbaycan, Kırgızistan hariç yalnız onlar takım. Onun dışında Özbekistan, Tacikistan ve
Yarın onlara para versinler, onlar da onu yaparlar. Biz kendi değerimizi kendi bilmeliyiz.
güzel oldu.
Türk'ün başka, Türk'ten başka dostu yoktur. Bunu bilmemiz lazım. Onun için ben onlara çok kızgınım. Şu anda gerçekten çok kızgınım. Tam yarama bastınız. Onlar gerçekten ayıp ettiler.
Buyurun.
Maalesef bu yüzyıllardan beri, Osmanlı'dan beri biz hep arkamızdan sırtımızdan vurulmuşuk. Onlar aslını satıyorlar, aslını.
Ya 12 milyon yıl tabii tabii tabii.
Yarın bir gün bir şey olsa başlarında Türkiye olacak. Onlar olmayacak.